Binlerce yılın sorusu, uzun ve sağlıklı yaşamak için ne yapmalı?
Uzun yaşayan ve 100 yaşını geçen insanlarda yaşlanmama genleri var. Yani anti-aging dediğimiz genler var. Mesela şöyle bir şey biliniyor. Ailede 100 yaşını geçen yoksa sen de geçemiyorsun. Evet 85-90 olabilirsin ama kesinlikle çok uzun yaşamak için gen gelmesi gerekiyor. Uzun yaşam genleri varsa kalbinde yaşlanmıyor, böbreğinde yaşlanmıyor, beyninde yaşlanmıyor. Onun için 100 yaşını geçen bir insanın Alzheimer'da olmuyor onlar. Böbrekleri de bozuk değil, kalp yetmezliği de olmuyorlar. Çünkü organları iyi çalıştığı için zaten onlar yaşlanmıyor. Sen aniden bir travma yaşadığın zaman ağır 10 yaş yaşlanıyorsun. Peki orada önemli bir şey ne biliyorsun? Yani senin yaşlanma genlerini en çok aktive eden şey ne? Travmalar. Onları kim yeniyor biliyor musun? Aile. Onun için bir anneanne, bir babaanne, büyük aile. Onun için anne ve sen gidiyorsun depremde bir şey kaybetmişsin. Seni teyzen kucaklıyor ve sarılıyor sana. O işte yaşlanmayı önlüyor. Onun için yaşlanmayı en önemli şey önleyen şey ne? Sevgi.